Dizisinin Selin komiseri Oya Okar'ın evine hırsız girdi. Oyuncunun ziynet eşyalarıyla garajdaki arabasını çaldılar ve arkalarında hiçbir iz bırakmadılar. Polis ekipleri şimdi her yerde o hırsızları arıyor.
Benim canım gidiyor. Ben ölüyorum sanki.
Çok hızlılar, profesyoneller. 5 dakikada girip çıkıyorlar. Hiçbir iz bırakmıyorlar arkalarında.
Arka Sokaklar dizisinin Selin komiseri Oya Okar'a hırsızlık şoku.
Bayağı hızlı biri olmalı.
Eve giren hırsızlar oyuncunun ziynet eşyalarıyla lüks aracını çaldı.
Yıllarca çalışıyorsunuz, emek harcıyorsunuz. Sadece ben değil, herkes için öyle. Ve sizin o emeğinizi dakikalar içerisinde birisi geliyor, alıyor, götürüyor.
Olay geçtiğimiz hafta Beykoz'da yaşandı. Hırsızlar Oya Okar'ın evinde sadece 5 dakika kaldı ama o süre içinde istedikleri her şeyi aldılar.
Hırsızlar Oya Okar'ın evinin çevresinde daha önce birkaç kez keşif yapmıştı. En uygun anı kolluyorlardı. Ünlü oyuncu dizi setine gitmek için evden ayrıldı. Onlar da hemen harekete geçti.
Hırsızlar önce balkona tırmandılar, sonra kapıyı levyeyle açıp içeri girdiler. Hızlıca çekmeceleri karıştırmaya başladılar ve oyuncu Oya Okar'ın ziynet eşyalarıyla arabasının anahtarını aldılar.
Hırsızlar ünlü oyuncunun evinde bir alarm sistemi ve güvenlik kameraları olduğunu da biliyordu ve onlar için de bir planları vardı.
Alarm sistemini etkisiz hale getirmeye çalışıyorlar. Evde kamera sistemi var. Kamera sisteminin hard diskini söküyorlar ve bütün bunların hepsini 5 dakikada yapıyorlar.
Eve balkondan giren azılı hırsızlar kapıdan çıktı, koşarak bu garaja geldi. Çünkü hırsızlık daha bitmemişti. Onların asıl niyeti de Oya Okar'ın arabasını çalmaktı.
Yaptılar da. Garajdaki lüks otomobili de çalıp kayıplara karıştılar. Oya Okar'a durumu komşuları haber verdi. Setten çıkıp hemen evine geldi. O anda düşündüğü tek şey köpekleriydi.
Polis ekiplerinin gelmesini bekledik eve girmek için, içeride neyle karşılaşacağımızı bilmediğimizden. 2 tane köpeğimiz var bizim. O ekipler gelene kadar ve biz içeriye girene <laughs> kadar böyle aklımız çıktı onların başına bir şey gelmiştir diye. Çok şükür ikisi de iyiler.
Polis şimdi her yerde Oya Okar'ın evini soyup otomobilini çalan hırsızları arıyor.
Şikayette bulunduk. Emniyet birimleri de olayın olduğu günden beri aslında titizlikle ilgileniyorlar durumla. Ben sonucun da iyi olacağına da inanıyorum.
Gidip bulacağız kardeşim, merak etme. Merak etme.